Sevgili izleyicilerimiz, yine Karadağlı Restoran'dayız. Sözün sonunda söylenecek cümleyi şimdi söyleyelim. Bu gördüğünüz mükellef masa sadece 1000 TL'ye Karadağlı Restoran'da sunuluyor. Onur Şef'le birlikteyiz. Onur Şef'im, kaç kişilik bir yemek burası?
Burası 4 kişilik bir yemek. Burasının içerisinde Adana kebabı var, kuzu şişi var, köftesi var, kaburgası var, kanadı var, tavuk şişi var.
Evet.
Bu şekilde bir menü tasarladık.
Pilavı var ve çok geniş mezeler var.
4 kişi. Tabii yanındaki ekstra piyazları var efendim.
Humus çok güzel gözüküyor.
Evet.
Ezmeler var. Bu nedir acaba?
Patlıcan salatamız var. Soğan piyaz salatamız var. Acılı ezmemiz var. Roka salatamız var. Mevsim salatamız var. Lahana turşumuz var. Humusumuz var.
Ve yemekte hani siz 4 kişilik dediniz ama belki 5-6 kişi de rahat bir şekilde doyacak zenginlikte.
Pişmiş soğan salatamız var. Evet.
Bol kepçe eski tabirle, restoran, lokanta tabiriyle.
Evet.
Nasıl oldu bu noktaya geldik? Neden böyle bir indirim yaptınız? Kafanızdan ne geçiyordu? Doğrusu merak ediyoruz.
Yani benim burayı açarkendeki ilk hedefim, hayalim bir sirkülasyon yakalayıp uygun fiyata verip insanların yemek kültürünü biraz daha hızlandırmak. Aslında çok güzel bir kültürümüz var bizim. Ama ayda 4 kere yemeğe çıkması gereken ortamda malum şartlarda ayda bir kere çıkabiliyoruz. 2 ayda bir kere çıkabiliyoruz. Yani bu günümüzde yaşadığımız bir olay. Onun için bize bu şekilde bir tasarım yaptık, kampanya yaptık. Allah nasip ederse elimizden geldikçe bu kampanyaları yapmaya devam edeceğiz. Bugün karışık ızgarada yaptık bu kampanyamızı. Daha sonra balıkta yapacağız. Ne bileyim pirzolada yapacağız. Tüm menülerimizi yapacağız ki insanlarda kısıtlama getirmeyeceğiz. Yani herkes her şeyi istediği gibi yiyebilsin.
Ne güzel. Sevgili izleyicilerimiz, geçen haftada kahvaltıda Onur Bey Karadağ Restoran'a davet etmişti Karaman halkımızı. 175 TL o kampanya devam mı?
Bu hafta sonu yine o kampanyaya devam edeceğiz.
Serpme kahvaltı 175 TL'den Karamanlı hemşehrilerimizin hizmetinde.
Evet.
Bugün karışık ızgaramız var. Sadece 1000 TL'ye ailenizle birlikte çok rahat bir şekilde doyabileceğiniz zenginlikte bir masa. Önümüzdeki günlerde sürprizler devam edecek.
Tabii sürprizler devam edecek. Bu masamız 4 kişilik bir masa, 4 kişilik bir çekirdek aileye bu masamızı biz ikram ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Tabii şimdi 1000 TL'ye et mi var ya da 4 kişi 1000 liraya karnını doyar mı diye bir İnsanların aklına bir soru işareti kalır. Biz bu konuda çok şeffafız. Mutfağımıza gelip etlerimizin gramajlarını tartıp, etlerimizin kalitesini görüp ondan sonra gönül rahatlığıyla yiyebilirler.
Eyvallah. Biz de Karaman adına size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Karaman'da 1000 TL 4 tane hamburger ancak yiyebiliyorsunuz. 4 pizza yiyemezsiniz bile. Yani onlar fast food'tur, ayaküstü gelip geçiştirmelik yemeklerdir. Karaman'ın en lüks restoranı Karadağlı'da böylesine mükellef bir sofrayı 1000 TL'ye yiyebilirsiniz. Ailenizle birlikte güzel de vakit geçirebilirsiniz. Hani şehirden azıcık uzaklaşayım ama çok da yol gitmeyeyim diyenlere, kafa dinleyeyim, ailemle güzel bir akşam yemeği yiyeyim diyenlere 10 numara bir fırsat. Karadağlı Restoran'a bekliyoruz efendim.